O çocukla mı buluştun? Buraya mı geldi?
Bunu nereden çıkardın?
Tüm mahalle bu sabah o çocukla sokağın öbür tarafında buluştuğunu ve daha sonra onun arabasına binip gittiğini biliyor.
Hayır abla, gerçekten. Yemin ederim öyle bir şey yok abla, hepsi yalan.
Sattar bunu herkesin önünde babama söylemiş ve şimdi sen böyle söylüyorsun. Söyle Farah. Şimdi kimlere açıklama yapacağız?
Babam da mı?
Babam orada kavga etti ve şu anda çok sinirli.
Abla inan bana bu benim suçum değil. O çocuk çok uzun zamandır peşimde benim. Her gün sabah gelip sokağın köşesinde duruyor. Şimdi sen söyle, ben ne yapmalıyım?
Farah, çok dikkatli olmalısın. Kolay zamanlardan geçmiyoruz. Neyse şimdi sana yemek getireyim.
Bak Ali Bey, ya kızını verirsin ya da canını.
Yeter canım, yeter. Bütün günü evde çalışarak geçirdin. Bir de şimdi oturup bana masaj yapıyorsun.
Baba, bu cep telefonu bana ofis tarafından verildi ve çok yakında işe gireceğimi söylediler.
İnşallah, inşallah. Allah hayırlısını versin.
Babacığım şimdi nasıl hissediyorsun?
İyiyim canım. Sadece biraz yorgun hissediyorum. Hepsi bu.
Baba yaşlandığını artık kabul et.
<laughs> Evet, evet, bu doğru ama unutmayın ki babanızın hala üçünüzü de evlendirecek ve evlerinize gönderecek kadar gücü var. Ancak ondan sonra bana bir şey olabilir.
Allah korusun, neden öyle şeyler söylüyorsun?
Baba, Ben Kaşif abiyle konuştum. İkimiz de çeyiz için bir şeyler ayarlamaya çalışıyoruz.
Nasıl? Ne demek istiyorsun?
Ayrıca iş yerimdeki insanlarla da konuştum. Onlar da ellerinden geleni yapıyorlar. Şimdilik hayırlısı olsun diyelim.
Bence vaktini boşa harcıyorsun.
Vakit bizim vaktimiz. Harcayabiliriz, tamam mı?
Evet, alt tarafı zaman ve çok zamanımız var.
Baba.
<laughs> Fakir bir adama sadece zamanı vardır. Başka ne olur ki? Ya iyi günlerin gelmesi için dua edebilir ya da tüm zamanını boş harcar. <laughs>
Neyin peşinde olduğunu söylesene.
Farah'ın babasının başı dertte.
Adı çok güzelmiş.
Evet. Onlara zorbalık yapan bir adam var.
<laughs> Sanırım gece gündüz onunla vakit geçiriyoruz.
Sen beni çok iyi tanıyorsun. O yüzden saçma sapan konuşma.
Peki ne yapacağız?
Babasının başını beladan kurtarmalıyız.
Ben de bunu soruyorum. Ne yapacağız?
Git o adamı bul ve babamın deposuna getirip oraya kapat.
E sonra?
Sonra ne? Önce ona hafif doz ver. Olmazsa ağır doz ver.
Peki ya sorun çıkarsa?
Bunlar için endişelenme.
En azından kim olduğunu söyle.
Tamam, SP Bey'in şu anda meşgul olduğunu söylüyorsunuz. Peki o zaman müsait olduğunda konuşmama izin verin. Aslında benden bir şey yapmamı istemişti. Tamam o zaman. Ha, demek buradasınız Ali Bey. Bugün gelmeyeceğinizi zannediyordum.
Efendim, bu nasıl mümkün olabilir? Siz benim akıl ocağımsınız. Size hizmet etmek için buraya gelmek zorundayım. Bütün gün çalıştıktan sonra eminim çok yorulmuşsunuzdur. Vücudunuz ağrımaya başlamıştır. <laughs>
<laughs> Vay Ali Bey. Beni karımdan daha iyi tanıyorsunuz. Ha? <laughs> Tamam, bana masaj yapacaksınız ama önce bana probleminizi çözdünüz mü onu söyleyin. Borcunuzu ödediniz mi?
Evet efendim, ödedim. Ama o alçağın niyeti ve gözleri en küçük kızımın üstündeydi.
Ne?
Ne diyorsunuz siz?
Evet efendim. Doğruyu söylüyorum. O benim yaşımda, torunları var şu an. Masum kızıma kafayı takmış durumda.
Bana sadece adının ne olduğunu söyleyin. Yarın onu karakola götüreyim ve güzel bir dayak atayım.
Efendim, o zaman benim düşmanım olur.
Bunun için endişelenmeyin. Ben asla belli etmem. Adınız hiçbir yerde geçmeyecek. Siz sadece adını verin.
Doğrusu efendim, ona herkes Sattar Sait diye sesleniyor.
Şu sebze halindeki adam mı?
Evet o.
Tamam. Siz benim odama geçin. Ben de geleceğim. Tamam.
Sahib Ali. Hadi. Konuş. Kızının ellerini elime verecek misin? Yoksa hemen şimdi kafanı keseyim mi?
Öldürmek istiyorsan öldür. Ama senin gibi bir şeytanın dediğini yapmayacağım.
Sana yarın akşama kadar süre veriyorum. Eğer bana bir cevap vermezsen kızının okuldan geri dönemeyeceğini unutma. Yarın akşama kadar sana bu söylediklerimi sakın unutma. Yarın akşama kadar bunu iyice düşün. Bırakın onu. Gidelim.
Bu yüzden, işte bu yüzden seni durduruyordum.
Bir şey olmadı. Gayet iyi bir şekilde karşınızda duruyorum işte. Buradayım.
Allah'a şükür hiçbir şey olmadı. Ya olsaydı çok kötü şeyler olabilirdi.
Shahista kesinlikle haklı. Allah korusun ya sana bir şey olsa ne olurdu?
İşte bu yüzden size gecenin geç saatlerinde sokaklarda sadece alçakların dolaştığını söylemiyor muydum ha?
Size söylüyorum ya, bir şey olmadı. Etrafta dolaşan iki serseri vardı. Benim hatamdı. Para istediler ve cebimde sadece 100 rupi vardı. Eğer onlara verseydim bana dokunmazlardı. Ama ben inat ettim ve bu yüzden kötü oldu.
Artık yeter baba. Sonucum gelene kadar ya da gazeteci olarak bir işe başlayana kadar bir okulda çalışmaya başlayacağım.
Ben de yapacağım.
Böyle bir şey olmayacak. Kimse okulu bırakmayacak ve kimse rastgele bir iş yapmayacak. Anlaşıldı mı? Okumaya devam edeceksiniz ve gazeteler tarafından teklif edilen işi yapacaksınız. Anladınız mı beni? Hepsi bu.
Ama baba.
Susun. Ben diyeceğimi dedim. Yeter artık. Yeter.
Ama en azından ilaçlarını al.
Alıyorum. Şimdi hepiniz gidin. Hepiniz gidin. Gidin ve dinlenin artık.
Gidip dinlenin. Sen de kalk hadi. Kalk gidip uyu hadi. Kalk hadi.
Kızımın hatırı için kendimi durdurdum. Yoksa o şeytan, Sattar ve adamları, onlara öyle bir cevap verirdim ki bunu hayatları boyunca unutamazlardı. Şimdi bir şeyler düşünmem gerek.
Eğer istersen Farah'la konuşup ona her şeyi anlatabilirim.
Hayır, ona hiçbir şey anlatma. O küçük bir kız korkar. Birkaç günlüğüne onun okula gitmesini engelle yeterli olur.
Hey! Beni dinle. Uzun zamandır seni burada bekliyorum.
Niye senin yüzünden rezil olduğumu anlamıyorsun ha?
Peki neden beni kabul etmiyorsun?
Sırf senin yüzünden insanlar babamla alay ediyor.
O yaşlı adam başka bir şeyin peşinde.
Bunu nereden biliyorsun?
Seninle ilgili her şeyi biliyorum. Sen sadece arabaya bin, yolda sana anlatacağım.
Sırf dün seninle konuştuğum için insanlar arabama bindiğimi ve seninle bir yerlere gittiğimi söylemeye başladı. Eğer gerçekten arabana binersem benim hakkımda bir sürü yalan söylerler.
Tamam, okulun hemen yanında küçük bir restoran var. Gidip orada konuşabiliriz.
Bunların hiçbirini yapamam.
Neden anlamaya çalışmıyorsun? Senden hoşlanıyorum.
Siz erkekler bir gün içinde birçok kız için bunları söylersiniz.
Evet, kesinlikle doğru. Ben de böyleyim. Ama inan bana, senin için hislerim tamamen farklı.
Lütfen beni takip etmeyi bırak.
Hayır, bu imkansız. Okuldan çıktıktan sonra gelip benimle buluş. Yoksa senin evine gelirim ve rahatsızlık veririm.
Tamam o zaman. Dikkat et.
Her şey yolunda mı?
Hı hı, her şey yolunda.
Kiran, bir şey olduğuna eminim. Lütfen söyle bana, sorun ne?
Bir şey yok. Gidelim.
Dur bir dakika. En azından benimle paylaş. Lütfen hadi.
Seninle ne paylaşayım? Bazen dünyadaki tüm sıkıntıların evimizin içine toplandığını hissediyorum.
Ne oldu?
Hiçbir şey. Gidelim.
Hayır, dur bir dakika. Önce ne olduğunu benimle paylaş. En azından benimle paylaşabilirsin.
Bir süre önce annem çok hastaydı. Babam onun tedavisi için Sattar adında bir adamdan borç para almıştı. Ve şimdi o adam bize zorbalık yapıyor.
Yenilgiyi kabul etmediğimi biliyorsun. Ne olursa olsun o adamı bu gece istiyorum.
Merak etme. Sen o işi oldu bil.
Yanına ihtiyacın olduğu kadar adam al. Para konusunu dert etme. Sadece kaybetmiş olarak dönme.
Sen o kıza aşık olmuşsun.
Ondan hoşlanıyorum.
Eşyadan daha mı fazla?
Eşayla onu kıyaslamıyorum.
Eşyayla uzun süredir takılmıyorsun, değil mi?
Takıldığın kişiden eninde sonunda bıkarsın.
Onunla evlenecek misin?
Evet. Eğer canım isterse.
Babam bunu kabul etmez.
Onu umursamıyorum.
Ama...
Yeter! Fazla konuşma, sadece sana söylediğim şeyleri yap. Farah'la görüşmeliyim. Dönene kadar bu iş hallolmuş olsun.
Tamam patron.
Shahista, git bak bakayım kapıdaki kim?
Hey! Annen nerede? Kızına kocasının evine gelmesini ne zaman söyleyeceksin?
Sen kimsin ve evime nasıl böyle girebiliyorsun?
Tabii. Şimdi de bana kim olduğumu mu soruyorsun? Düne kadar bana abla diyordun, şimdi de tanımıyorsun ha?
Ne saçmalıyorsun sen? Seni gerçekten tanıyamadım. Kimsin sen, söylesene.
Allah'ım sabır ver. Şimdi de kızınıza pırlanta yüzük vermediğimi ve kocanın oğlumdan 5000 rupi almadığını mı iddia edeceksin?